Sene bin beş yüz doksan bir. Yer Osmanlı İmparatorluğu'nun payitahtı İstanbul. Halk çılgın bir öfke seline kapılmış. İstanbul'un kadim sokaklarını süsleyen ağaçların dallarında ise yüzlerce maymun cesedi. Hepsi asılarak idam edilmiş. Daha iri maymunlar için ise dar ağacı çatılmakta. Peki neden? Osmanlı donanması on altıncı yüzyılda dönemin en etkili donanmalarından birisiydi. Osmanlı İmparatorluğu ise özellikle Yavuz Sultan Selim döneminde Mısır topraklarını ele geçirmiş, yeni fethedilen yerlerden ganimet olarak elde edilen dikkat çekici birçok şey payitaht olan İstanbul'a getirilmişti. Bunlar arasında daha önce görülmemiş olan maymunlar da vardı. Maymunlar kısa sürede özellikle de İstanbul'da büyük bir ilgi görmüş, geniş müşteri kitlesine ulaşarak tüccarların önemli bir geçim kapısı haline gelmişti. Afrika ormanlarında yakalanıp deniz yoluyla İstanbul'a getirilen maymunlar Azapkapı Çarşısı'nda ve Galata'daki dükkanlarda satılıyor, halk ise yeni tanıştıkları bu garip hayvana oldukça fazla rağbet gösteriyordu. Maymunlar Osmanlı donanması için de hayati derecede bir öneme sahiptiler. Öyle ki keskin görüş yetenekleri ve kolay öğrenen yüksek zeka seviyeleri nedeniyle Osmanlı donanmasında gözcülük görevi de yapmaktaydılar. Bu amaçla maymunlar Gelibolu ve Haliç'teki tersanelerde yetiştiriliyor, ardından donanmaya katılarak gemi direklerinde gözcülük yapmaya başlıyorlardı. Bu uygulama o dönemde oldukça yaygındı. Ünlü Osmanlı denizcisi Piri Reis, hatta amcası Burak Reis dahi maymunları kendi gemilerinde gözcü olarak kullanmışlardı. Maymunlar gemi direklerine çıkarak açık denizlerdeki uzak menzilleri gözetler, bazen bir kara parçası, bazen bir düşman gemisi görür, garip işaretler ve sesler çıkararak gemi kaptanını uyarırdı. Bu sayede gemideki tayfa tedbir alır ve olası bir savaş durumuna dair tertibat alınırdı. Bahriyeli maymunların kahramanlıklarının yanı sıra İstanbul sokaklarında dolaşan yüzlerce maymun daha vardı. Bunların çoğu zengin evlerinde yaşıyor, bazıları ise sokaklarda gezerek yiyecek satan dükkanlardan küçük hırsızlıklar dahi yapıyorlardı. Halk ise çok sevdiği bu şirin hayvanların her hareketini büyük bir sempatiyle karşılıyordu. Fakat işler bin beş yüz doksan bir senesinde değişmeye başlamıştı. Sultan üçüncü Murat döneminin Rumeli Kazaskeri Abdülkerim Efendi maymunlara adeta düşmandı. Önceleri hocası da olduğu Sultan üçüncü Murad'ı ikna ederek maymunların insana benzemeleri gerekçesiyle sarık takmaları yönünde fetvalar verdirmiş ve bu düşmanlığını açığa çıkarmıştı. Sonraları ise iş çığırından çıkmış, maymunların bazı ahlaksız kadınlar tarafından fuhuş için kullanıldığını söyleyerek hayvanların katlini talep etmişti. Maymunlara olan bu takıntısından dolayı halk kendisine Maymunkeş Molla lakabını takmıştı. Maymunkeş Kazasker Abdülkerim Efendi maymun katliamının bizzat başına geçmişti.
Fatih Camii'nde verdiği bir vaaz sırasında maymunların bazı ahlaksız kadınlar tarafından cinsel ihtiyaçlarını giderici şekilde kullanıldığını, ahlakın ve namusun elden gittiğini söylemiş, halk bu sözler üzerine galeyana gelerek taş ve sopalarla sokaklara çıkmıştı. Galata'daki maymun dükkanları basılmış, dükkanlar yakılmış, sahipleri öldürülmüş, sokaklarda, evlerde ve donanmadaki maymunlar tek tek toplatılmıştı. Toplatılan maymunlar önce dövülmüş, ardından asılarak her biri idam edilmişti. Daha irileri için ise dar ağaçları çatılmıştı. O gün İstanbul'da üstünde maymun cesedi olmayan hiçbir ağaç kalmamıştı. Osmanlı'nın meşhur maymun katliamı işte böyleydi.